Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bigger Bass Bonanza'dayız. 10.000 TL gibi çok güzel bir bakiyemiz var. Sizlerle birlikte bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar aşağıda yorumlar kısmında güvenilir sitelerin linkleri olacaktır. Sizler de girip üye olduğunuz takdirde hoş geldin bonuslarından direkt olarak yararlanabilirsiniz diyelim ve videomuza geçelim. Şöyle 84 betten bir iki tane çevirelim. Sonra düşüreceğim arkadaşlar. Şöyle oyunun aklıyla bir oynayalım. 3 adet scatter arıyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şöyle 60 bete çekelim. 60 betten çevirelim. 3 tane scatter. Şöyle bir an önce üçlü scatter'ımızı görelim derken bir slow motion gelir mi buradan üçüncü scatter? Hadi abi şuraya indir. Yapma bunu bize. 2'de kaldık. Yine 2'de kalıyoruz. Derken bir slow motion daha. Görür müyüz buradan üçüncü scatter'ımızı? Hadi bakalım. 2'de kalıyoruz. Çevirmeye devam. Tekrar 2'de kaldık. Şöyle 36 bete çevirelim. Şöyle 36 betten. Hadi abi. Şöyle farmlayarak devam edelim. Hadi abi. Şöyle 120 betten bir iki tane çevireceğim derken slow motion. Hadi bakalım abi. Şuradan bir üçüncü scatter'ı görelim ya. Bizim için gerçekten şu betten bonusa girmek çok iyi olurdu. Olsun. Hadi bakalım. Hadi abi. İnanıyorum ya. Şuradan üçüncü scatter'ı görmek istiyoruz ya. Yapma bunu bize. Abi. 2'de kalıyoruz ya. 2'dir 2'de kalıyoruz. Şöyle 96 betten 84 derken bonusa girer miyiz? Olmadı. Kasamız neredeyse yarıya kadar düştü. Derken şöyle bizim uğurlu betimizden 60 betten çevirelim. 2'de kalıyoruz. Hadi abi. Derken 60'tan girer miyiz bonusa? Hadi abi. Ya in ya, in, yapma bunu bize. Yapma bunu bize. 2'de kalıyoruz abi. Hadi abi.
Hadi ya. Şöyle kasamız erimeden görelim bir an önce bonusu. Şöyle 36'ya çektim. Derken bizim için tekrar bir bonus şansı gelir mi şuraya bonus? Yok. Yok abi. Şöyle 48, 60, 72. Çevirelim bakalım. Hadi abi. 2'de kalıyoruz. Yapma bunu bize. 84'ten çevirelim. Şuradan artık bonusa girelim. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. 84 betten bonusa giriyoruz. Kasamızı katlayacağız abi, inanıyorum. Hadi bakalım. Güzel dolu dolu bir bonus olması lazım bizim için. Yapma bunu ya. Şu ekranları boş geçme. Çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. 3000 TL. Çok güzel. Hadi abi. Şöyle Hasan amcayı bol bol indir. Oltayı, dinamiti at. Hadi. Çok güzelsin, çok güzelsin. İki Hasan amca birden görüyoruz. Ödememiz küçük ama olsun. Bir Hasan amca daha görür müyüz? Çok güzel. Daha 5 spin hakkımız var. Çarpan 2'yi garantiledik. 2500 TL çok efsane bir ödeme aldık. Abi şöyle ekranları boş geçme işte ya. Bizim kasamızı katlamamız lazım. Hadi abi. Bir müdahale yapacağım. Boş geçti. İndir Hasan amcayı hadi abi. Abi 84 betten giriyoruz bonusa. Güzel güzel olsun. Çok güzel. 336 TL gibi bir ödeme de buradan aldık. Çok güzelsin. Şu an ne gelirse iki katı arkadaşlar. Hadi bakayım. Şu an ana kasamıza döndük. Artıya geçmek için bizim için bir fırsat. Abi şöyle ekranlar Hasan amcasız olmuyor. İndir Hasan amcayı. Abi şu balıkların güzelliğine bakar mısınız? Çarpan 2'deyiz. Ama hiçbir kazancımız yok mu derken attı dinamitini. Güzelsin, güzelsin, çok güzelsin. Çok güzelsin. 3600 TL efsane bir ödeme. Hadi bakalım. Şöyle bir tık ufaktan artıya geçtik. Hasan amcayı görmek istiyorum. Son 5 spin. Hadi abi ne olur ya, yapma şunu. Bir müdahale, çok güzelsin. Efsane efsane. 2800 TL gibi harika, mükemmel bir ödeme alıyoruz. Abi bir Hasan amca daha görelim. Çarpan 3 için ya. Son 2 spin abi. Görürüz ya. İnanıyorum ben. Hadi abi. Hadi abi indir Hasan amcayı. Yapma ya. Olsun olsun olsun. Çok güzel. Çok güzel. 13.000 TL gibi çok güzel bir ödeme aldık. 16.000 TL şu an kasamız.
Tekrardan mı gireriz bonusa? Yok. Olmadı. Hadi bakalım. Şöyle 84 betten çevirelim bakalım. Şöyle bir 60'a çekelim. 60'tan çevirmeye devam edelim. Abi şu an bonusa girmemiz lazım. Şöyle bir tık artıdayken kasamızı katlama şansı olsun bizim için bonus. Hadi bakalım slow motion. Buradan geliyor mu o üçüncü scatter derken abi şu scatter görüyorum ya altta üstte çıldırıyorum ya. Hadi bakalım. İndir şuraya. Yap bir güzellik. Bize çok güzelsin. Çok güzelsin. 15.000 TL'deyiz. 60 betten giriyoruz bonusa. Şimdi kasamızı katlayacağız abi, inanıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Efsanesin ya. Abi dolu dolu bir bonus olması lazım bizim için. Şöyle güzel bir iki tık ödeme. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel. Çok güzelsin abi. Çok güzelsin abi. Buradan şöyle 2600 TL gibi efsane bir ödeme aldık. İki Hasan amcamızı da koyduk. Hadi bakalım. İki Hasan amca daha görelim şu altı spinde. Ne gelirse iki katı. Hadi arkadaşlar. İndir Hasan amcayı ya. Güzelsin. Çok güzelsin. 900 TL gibi güzel bir ödeme de buradan alıyoruz. Yeterli mi? Değil. Hadi bir Hasan amca daha görelim. Şöyle bir müdahale yapacağım. Boş geçti. Hasan amca lazım. Hasan amca lazım. Hadi abi son spin indir Hasan amcayı. Yapma. Olsun. Çok güzel. Çok güzel. 12.000 TL. Arkadaşlar efsane bir ödeme alıyoruz. 15.000 TL gibi. 30.000 TL şu an kasamız. 10.000 TL ile girdik kasamızı efsane bir şekilde katlıyoruz. Ya şu an gerçekten konuşamıyorum. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben burada bırakır çıkarım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler de aşağıdaki linklerden şanslarınızı değerlendirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.